Dikkatine. Hastanemizde hastane afet planı deprem ve yangın tatbikatı başlamıştır. Panik yapılmaması rica olunur. Deprem oluyor. Deprem.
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 Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor, imdat.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem kurtarın bizi. Deprem.
Biraz sakin olun.
Hastane güvenlik şefinin dikkatine, hastanemizde deprem olmuştur. Hastanemizde acil durum e- afet eylem planını devreye sokalım. Mor kod anonsu verelim. Tamam.
Hastane güvenlik şefinin dikkatine, hastanemizde deprem olmuştur. Hastane acil durum afet eylem planını devreye sokmak için mor kod ilan edelim. Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Dikkat dikkat! Tüm personelin dikkatine. Hastanemizde mor kod ilan edilmiştir.
Dikkat dikkat, operasyon şefi konuşuyor. Tüm güvenlik personellerinin dikkatine. Hastanemizde bulunan eksi birinci katta vakum odası, oksijen odası, elektrik odası ve doğalgaz vanalarını kontrol edelim. Bu konu hakkında hemen bilgi istiyorum.
Dikkatine, meydana gelen depremden dolayı hastanemizde ana bina, eksi birinci katta bulunan oksijen odası, vakum odası, doğalgaz vanaları ve elektrik odasının kontrollerini hemen yapılsın. Durum hakkında hemen bilgi almak istiyorum.
Anlaşıldı, tamam.
Hastane güvenlik şefinin dikkatine, hasta, hasta yakınları ve hastane personelinin tahliyesi için sarı kod verelim. Tamam.
Hastane güvenlik şefinin dikkatine, hastanemizde deprem olmuştur. Hasta, hasta yakınları ve hastane personelinin tahliyesi için sarı kod ilan edelim. Tamam.
Anlaşıldı, tamam. Dikkat dikkat, tüm personel dikkatine. Sarı kod ilan edilmiştir.
Dikkat dikkat! Tüm personelin dikkatine. Hastanemizde sarı kod ilan edilmiştir.
Panik yapmayın. Acil toplanma. Panik yapmayın. Acil yürüyemiyor. Kızı panik yapma. Panik yapma. Acil biz kurtaracağız onu. Deprem oluyor. Acil çıkış kapısına. Yardım edin. Panik yapmayın. Sakin olun. Yardım edin.
Herkes çıkış kapısına.
Dikkat dikkat! Tüm personelin
Sedye, sedye. elli numaralı odadaki hastanın acil tahliye edilmesi gerekiyor. Abi hemen branda sedye getirelim.
Operasyon şefinin dikkatine, elektrik panosunda kırmızı kod.
Operasyon şefinin dikkatine, operasyon şefinin dikkatine, elektrik panosunda kırmızı kod, elektrik panosunda kırmızı kod, elektrik panosunda kırmızı kod, yangın var.
Anlaşıldı, tamam. Arkadaşlar hemen eksi birinci kattaki elektrik panosuna müdahale edelim. Yangın var.
Operasyon şefinin dikkatine, kompozisyon odasında elektrik odasında yangın var.
Çekim yapmak yasak arkadaşlar. Lütfen dışarıya alalım.
Basın özgürdür. Sadece çekim yapacağız. Lütfen, lütfen izin
Arkadaşlar şu anda yangında
Arkadaşlar şu anda yangında.
Sakin olun.
Evet.
Gel.
Şey, kafa travması olabilir diye şey yapalım. B T çekilmesi lazım da sevk etmek istiyoruz.
Tamam hocam. Tamam hocam, sedyeyi getir. Emre Bey, sedyeyi alalım.
Ee, şuradan biraz kaldırsana yukarıya. Yukarı kaldır. Kaldır kaldır. Büyük olan. O değil aşağı büyük olan en sondaki.
Şu başa geçirmezsin kafasına.
Tamam. Hadi hep beraber. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Alalım arkadaşlar. Tamam. Kenarı kaldıralım, kemerleri takalım. Devam edelim.
Daha sonra biz sitilize pansumanını yaptık ancak şu an bakım alanımız olmadığı için sevkini istiyoruz.
Tamam hocam.
Şu an vitalleri stabil, doksan sekiz satürasyon, nabız seksen, on ikiye sekizde tansiyon var.
Tamam hocam. Al sen yine yukarı çık.
Stabil. Şimdi daha iyi misin?
Personel değişimi yapıldı, tamam. Anlaşıldı, tamam. Elinize sağlık.
Operasyon şefinin dikkatine itfaiyenin siren şeklinde anlaşılır bir şekilde gitmesini sağlayan, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Operasyon şefinin dikkatine. Elektrik odasındaki yangın kontrol altına alınmıştır. Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Herkes burada mı? Hepimize geçmiş olsun öncelikle. Hastanemize, ilçemize bir deprem yaşandı. Allah'a çok şükür e, hastane personelimizde bir şey yok. E, bir tane yaralımız var. E, bana gelen bilgiye göre bir yaralımız, bir de hasta, yatan hastamız vardı. Onları e, merkez hastanemize yüz on iki kara ambulansla sevk ettik. E, ben şu anda hastaneyle ilgili briefing istiyorum. Hastaneyle genel durum nedir? E, olay yönetim merkezi personelimizden e, bilgi istiyorum.
Sayın Başkan, Erzincan merkezde altı nokta sekiz şiddetinde meydana gelen depremden dolayı hastanemizde küçük çaplı bir etkilenme olmuştur.
Evet. Evet.
Bu minvalde e, gerekli bütün e, alanlardaki kontrollerimizi sağladık. Elektrik olan odamızda meydana gelen e, yangın kısa süre içerisinde e, kontrol altına alınarak itfaiye ekiplerimizce de kontrolleri sağlandı.
Evet.
E, bir yaralımız e, düşme sonucu, panik sonucu düştüğünden dolayı biz bu hastamızı e, gerekli burada tıbbi müdahaleleri yaparak e, kara ambulansıyla Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevkini sağladık.
Tamam. Tamam.
Bir de yatan hastamız vardı. Bunu daha güvenli bir bölgeden hastanemize sevk sağlandı.
yüz on iki kara ambulansı sevk ettik. Bunlarla ilgili bilgim var. Ee, yangın çıktı. Herhangi bir e, söndürdü, kontrol altına aldık.
Herhangi bir olumsuz durum yok. Hastanemizde de herhangi bir olumsuz bina kontrollerimiz de yapıldı.
Jeneratör devreye girdi mi? Benim için çok önemli.
Jeneratör devreye girdi. Herhangi bir olumsuz bir durum yok şu an.
Tamam. Ee, personelle ilgili ne durumdayız?
Personel değişimimiz gerçekleştirildi Sayın Başkanım.
Evet.
Personelde herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok. Ee, ailelerine ulaşamayan var mı?
Almış olduğumuz bilgiler doğrultusunda problem yaşayan personelimiz yok.
Tamam, teşekkür ederim. Güvenlik sorumlusu.
Güvenlik kontrol altında, odalar kontrol edildi.
Odalar tek tek gezdiniz.
Evet, odalar kontrol edildi.
Herhangi bir görmediğiniz biri var mı?
Herhangi bir problem yok. Tüm odalar kontrol edildi.
Seslendiniz.
Seslendik.
Tamam, güzel.
Kontrol edildi. Herhangi bir olumsuzluk yok.
Tamam, güzel. Şimdi e, Sayın Operasyon Şefim, bu e, hastalarla ilgili bilgi istiyorum. Mengücek Gazi'ye giden hastalarla ilgili bilgi istiyorum. Bunları takip edelim, tamam mı? Bu iki hastayla ilgili bilgi istiyorum.
Hocam e, hastalarla alakalı e, Sayın Doktorumuz bu konuda sizi bilgilendirecek. Buyurun hocam.
Evet. E, bir bakım sorumlumuz buyurun.
Evet hocam. E, sevkli iki hastamız vardı hocam o anda.
Evet.
Bir serviste yatan hastamız, daha önce düşme sonucunda ayakta fraktür olan hastamız vardı.
Evet.
Bu şartlar altında bakamayacağımız için onun sevkini gerçekleştirdik.
Sevkini sağladık.
Ondan daha önce kafa travmalı bir hastamız vardı. G K S'ye giderek düşüyordu.
Evet, evet.
Burada acil müdahalesini yapamadık.
İyi yaptın, güzel.
Ee, giderek hasta kendini kaybediyordu. Kafa içi patolojiler açısından biz onun da sevkini gerçekleştirdik.
Elinize sağlık.
Ayaktan hastalarımıza burada bakmaya devam ediyoruz.
Acilden e, güvenli bir şekilde dışarı e, tahliye edildi.
Tahliye edildi hocam.
Herhangi bir problem yok.
Evet hocam. Hayır. Problem yaşamadık.
Ters triyaj yapıyoruz. Burada böyle yaptık.
Evet hocam.
Bu şekilde yapıldı.
Evet hocam.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Hastanemizde şu anda yeterli e, miktarda ilacımız ve tıbbi malzememiz mevcut.
Evet.
Önümüzdeki e, yetmiş iki saati de göz önünde bulundurarak e, depomuz yeterli durumda. E, herhangi bir aksilikte paydaş kurumlarla iletişime geçilecek, ilaç ve malzeme temini sağlanacaktır.
Sayın Başkanım, olayla ilgili bütün raporlar ve formlar eksiksiz bir şekilde kayıt altına alındı.
Evet.
Her şey tamam.
Ee, arkadaşlar yaşadığımız deprem altı nokta sekiz gibi büyük bir deprem. Bunun e, daha önce de acı bir tecrübemiz var. Ondan dolayı herkes e, en iyi şekilde işini yaptığını biliyorum. E, canı gönülden inanıyorum. E, formlarımızı, e, dosyalarımızı güzel tutalım arkadaşlar. Tamam mı? Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Şefinin dikkatine, hastanemizde yaşanan depremden dolayı hastanemiz e, güvenli bir şekilde boşaltıldı. Herhangi bir e, güvenlik problemi kalmadığı için hastanemizde yeşil kod ilan edelim. Tamam.
Hocam yangın nasıl çıktı öğrenebilir miyiz?
Yangından ziyade arkadaşlar hoş geldiniz. Doktor İbrahim Batuhan, hastane başhekimi, aynı zamanda H A P Başkanı. Deprem hastanemiz e, ilçemizde Erzincan merkezli altı nokta sekiz büyüklüğünde deprem yaşandı. E, bundan dolayı hastanemiz güvenli bir şekilde tahliye edilmiştir. Bu sırada e, yapılan kontrollerde elektrik panomuzdan bir yangın çıktı ufak çaplı. E, bu yangını kısa sürede kontrol etti, itfaiye de kontrol etti. Herhangi bir problemimiz yok, güvenli şekilde e, tahliye oldu. Hastanemizde yeşil alan, yeşil kod e, verdik. E, bu ilçemize, hastanemize geçmiş olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Yaralılar hakkında bilgi alabilir miyim?
Yaralılar hakkında hastanemizde e, bir tane bir yatan hastamız vardı. E, tahliye sırasında e, bir de hastanın başını, düşürüp e, başını e, yaraladı. Hastanın genel kontrolleri e, tıbbi bakım e, yerinde yapıldı. Hastanın e, genel G K S'si düşmesinden dolayı hasta ilk öncelikle onun e, yüz on iki kara ambulansıyla merkez hastaneye sevki yapıldı. Daha sonra e, yatan hastamızı burada bakımı yapılamayacağı için hastanenin e, kontrolleri tam bir şekilde yapılmadan hastane içeride bakamayacağım için hastane merkeze gönderildi. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bunun dışında güvenli bir şekilde hastanemiz boşaltılmıştır.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun hepinize.
Sağ olun. Hepimize geçmiş olsun. Elinize sağlık.